Siber zorbalığı önlemek için neler yapabiliriz? Merhaba arkadaşlar. Siber zorbalığı engellemek için yapabileceklerimizi merak ediyor musunuz? Şimdi sizlere üç arkadaşımızın başından geçen olayları anlatacağım. Bu Yaman, on üç yaşında. Bilgisayar oyunları oynamayı çok seviyor.
Yaman bir gün tanımadığı birisiyle oyun oynarken bir kişiden mesaj aldı. Mesajda "Cep numaranı verir misin? Telefonda oynanabilen başka oyunlar da oynarız" yazıyordu. Yaman tanımadığı bu kişiden gelen mesaja cevap vermedi. Aynı mesajı ikinci kez aldığı zaman oyundaki şikayet kısmını buldu ve kişiyi şikayet etti.
Dijital ortamlarda tanımadığımız ve bizden yaşça büyük olan kişilerden çeşitli teklifler, davetler gelebilir. Bu teklifler konusunda dikkatli olmalı ve kesinlikle cep telefonu numarası, adres, yaş, cinsiyet gibi bilgilerimizi paylaşmamalıyız. Bu tür bir içeriğe maruz kalınca arayüzde şikayet et butonu bularak bu kişileri şikayet etmeliyiz. Sırada Defne'nin hikayesi var. Defne on iki yaşında. Sosyal medya sitelerinde çok aktif.
Defne bir gün ana sayfasında gezinirken tanımadığı birisinin onu arkadaş olarak eklediğini gördü. Ardından da şöyle bir mesaj aldı. Merhaba Defne, ben Nermin teyzen. Annenin kuzeniyim. Nasılsın? Adresinizi verebilir misin? Sizi çok özledim. Ziyarete geleceğim. Defne bu kadını tanımadığı için hemen ailesiyle bu mesajı paylaştı ve annesinin Nermin adında bir kuzeni olmadığını öğrendi. Bunun üzerine bu kişiyi engelledi ve şikayet etti.
Herhangi bir sosyal medya aracında bizi tanıdıklarını veya tanıdığımız biri olduklarını söyleyerek bizden adres, yaş, cep numarası gibi bilgiler isteyen kişilere karşı tedbirli davranmalıyız. Bu gibi durumlarda sorgulayıcı bir tavırla bu kişi kim, benden neden bu bilgileri istiyor diye kendimize sormalı ve karşımızdaki kişi yeterince güven hissi vermiyorsa iletişimi kesmeli, kişiyi engelleyerek şikayet etmeliyiz. Son olarak Deniz'in başından geçenlere bakalım. Deniz teknolojik cihazları yakından takip ediyor.
Deniz sanal gerçeklik gözlüğünü çok merak ediyordu ve bir forum sitesinde bu konuda tanıtım yapan bir paylaşım buldu. Paylaşımı yapan kişiye gözlüğün fiyatını sordu. Bunun ardından paylaşımı yapan kişiden bir mesaj aldı. Mesaj şöyle diyordu. Annenin ya da babanın kredi kartı bilgilerini ve adresini gönderirsen sana bu gözlüğü yüzde elli indirimle gönderebilirim. Sen de denemiş olursun.
Gördüğünüz gibi dijital ortamlarda tanımadığımız kişiler banka kartı bilgilerimizi isteyebilirler. Ailemizin haberi olmadan hesap numarası, kredi kartı bilgileri gibi hiçbir bilgiyi internet sayfalarında paylaşmamalı, bu bilgileri isteyen kişilere karşı dikkatli olmalıyız. İşte yapabilecekleriniz bu kadar basit. Sizler de bir siber zorbalık olayıyla karşılaştığınızda bu üç arkadaşımız gibi davranmalı ve siber zorbaların tuzağına düşmemelisiniz.